Merhaba canlar, merhaba türküsever dostlar. Ben Cemal ÖZTAŞ. 27 Temmuz Pazar günü, festivalin ikinci günü Arguvan Türkü Festivali'nde olacağım. Tüm türküsever canları, tüm dostları Pazar günü Arguvan'a Türkü Festivali'nde bekliyorum. Birlikte coşalım, türkülerimizi birlikte söyleyelim. Arguvan türkülerine renk katarsanız, orada olursanız çok sevinirim. Saygılar, selamlar. Pazar günü görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.